İster inanın ister inanmayın. Köy okulu inşası için kaymakam zorla köylülerin hayvanlarını sattırıyor. Köylüleri jandarmaya dövdürtüyor. Şimdi şunu artık inanmayacaksınız. Ama kaynak çok sağlam arkadaşlar. Kitabın adı Hayatını Seçen Kadın. Bu bir nehir söyleşi. Söyleşinin konusu Nermin Abadan Unat. Bir kadın prof. Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en fanatik kadın Kemalist akademisyenlerinden. Bununla söyleşiyi yapan kim? Sedef Kabaş. İyi mi? Sayfa 305. Köylüler parasızlıktan okul yapamadıkları için CHP müfettişine, bölgelerine gelmiş olan CHP müfettişine şikayette bulunuyorlar. Devlet üstümüze böyle bir sorumluluk yükledi, yerine getiremiyoruz, paramız yok. Ne yapalım biz? Paramız olmayınca okulu da yapamıyoruz. Sayfa 305. CHP müfettişinden köylülere cevap. Karılarınızı satın.